Burçin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün bir kaçamak yapıyoruz ve güzel bir cheeseburger hazırlıyoruz. Tabii ki Big Mac sosla ve bize özel. Hadi gelin hep birlikte bir cheeseburger hazırlayalım. Bugün ekmeği ben hazırlamadım. Hazır bir ekmek kullanıyorum. Reklama girmemesi için markasını paylaşmıyorum sizlerle. Bir 300 gram kadar orta yağlı kıymam var. Bir adet soğanım var. Soğanımı nerede kullanacağım? Soğanımı karamelize soğan yapıp bir ara sos olarak kullanacağım. Ve tabii ki Big Mac sosumun içinde kullanacağım. Cheddar peynirim var ve turşum var 2 tane. Ballı hardalım, mayonezim, barbekü sosum ve ketçabım var. Karabiber ve tuzla sadece köftemi hazırlayacağım. Bize özel derken Amerikan usulü bir cheeseburger yapmak istedim. Olabildiğince sade, domates ve marulun olmadığı, peynir ve sadece Big Mac sosla şenlendireceğim bir hamburger olacak. Hadi hep birlikte köftemizi hazırlayarak başlayalım. Karabiberimi ve tuzumu ilave ediyorum ve güzelce yoğuruyorum. Kıymamı yaklaşık bir 6-7 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Fark etmişsinizdir, kıymamın içine sadece karabiber ve tuz kullandım. Başka hiçbir şey ilave etmedim. Çünkü köftenin lezzetini almak istiyorum. Şimdi Big Mac sosumu hazırlayıp karamelize soğanlarımı hazırlayana kadar bir 5-10 dakika kadar köftemi dinlendireceğim. Köftemi güzelce yoğurdum, dinlenmeye bıraktım. Şimdi karamelize soğanımı hazırlayacağım. Yarım ay şeklinde soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarım hazır. Artık karamelize soğan yapma işlemine geçebiliriz. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Biliyorsunuz bir soğan doğramıştım. Karamelize soğan yapacağım ama nasıl? Soğanımın üzerine bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum.
Yağın içinde bir güzel çeviriyorum. Sonrasında terlemesi için altını kısıp kapağını kapatacağım. Ara ara açıp karıştırmam gerekecek sadece. Karamelize soğanım olurken ben de Big Mac sosumu hazırlamaya devam edeceğim. Soğanımın altını kısıyorum, orta ateşe alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve terlemeye bırakıyorum. Güzel bir Big Mac sos hazırlamak istiyorum. Çok az bir soğanım var. Soğanımı küp küp doğrayarak işleme başlıyorum. Karamelize soğandan ufak bir soğanı aldım. Soğanımı doğradım. 2 tane turşum var. İsterseniz tatlı turşu da tercih edebilirsiniz. Eminim ki çok yakışacaktır. Soğanlarımı da küp küp doğrayarak devam ediyorum. Cheeseburgerimizin içinde sadece Big Mac sos ve peynirin tatlandıracağı bir lezzet istiyoruz biz. Küp küp doğradığım soğanlarımı da kabımın içine ilave ediyorum. Şimdi soslarımızı ilave edip son dokunuşumuzu yapalım. Biraz mayonezimiz vardı. Biraz ketçabımız var. Tatlandırmak için ballı hardal kullanıyorum. Siz hardal da tercih edebilirsiniz. Ve isli bir tat vermesi için de biraz barbekü kullanıyorum. Güzelce karıştıralım ve sosumuzu tamamlayalım. Harika bir sos oldu. Bütün her şeyimi hazırladım. Köftemi dinlendirdim. Şimdi güzelce şekil vereceğim. Sonra da köftemi pişirmeye başlayacağım. Çok kalın bir köfte istemiyorum.
Köftelerim hazır. Ben döküm tavamı ısıtacağım ve lezzetli bir köfte elde edeceğim. Tavam ısındı. Bir yandan soğanlarım karamelize olmaya devam ediyor. Arka planda eşlikçimiz patatesimiz kızarıyor. Hadi gelin biz de köftelerimizi bir güzel kızartalım. İşte bu sesi duymak önemli gerçekten. Köftelerimi koyduktan sonra biraz üstüne bastırıyorum. 2 dakika kadar bir tarafını pişirdim. Şimdi çeviriyorum. Köftelerim harika görünüyor. 2 dakika kadar da diğer tarafını pişireceğim. Sonrasında peynirle buluşturacağım köfteyi. Köftelerimiz çok güzel pişti. Şimdi tekrardan bir ters çeviriyorum. Ve peynirlerini ilave edip erimesini bekleyeceğiz. Kapağımı kapatıyorum. Peynirlerim eridikten sonra hamburgerimi hazırlayacağım. Köftelerim pişti. Peynirlerim mükemmel bir şekilde eridi. Şimdi hamburgerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle Big Mac sosumuzu sürüyoruz ekmeğimize. Ekmeğimizi ıslatması ve yumuşatması için. Sonrasında enfes köfteyle buluşturuyoruz. Hemen karamelize soğanımızı da ilave ediyoruz. Soğanlarımızın rengi harika görünüyor. İşte o mükemmel sosuyla cheeseburgerimiz hazır. Mükemmel Big Mac sosuyla hazırladığım cheeseburgerimi tatmak için sabırsızlanıyorum. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.